Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Mert'le birlikte size Brawl Stars 6. seri kartlarından tanıtım yapacağız. Tam 360 adet kart var bunda arkadaşlar. Yani 120 paket kart çıktı içinden. Evet Mert'cim, dök bakalım. Oo, gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın biz bir kısmını açtık. Şimdi biraz daha açacağız.
Video da çekmiştik.
Aynen öyle. Bir önceki videomuzda görebilirsiniz. Arkadaşlar bakın diğer serilerden farklı olarak kartları değiştirmişler. Rengarenk kartlar yapmışlar. Sarı, kırmızı, mavi, yeşil, mor, lacivert renkte kartlar var gördüğünüz gibi. Çok daha eğlenceli olmuş kartlar bence. Değil mi Mert?
Hı.
Evet, Mert şimdi açıyor bakalım hangi karakterler çıkacak? Efsanevi karakter çıkacak mı? Ne çıktı? Bakalım. Şöyle çık, bulanık görünmüyor. Tick, Rosa ve Mortis çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet Mert'ciğim. Mert çok severek alıyor bu kartları arkadaşlar. Biz internetten sipariş verdik ve hemen geldi.
Bir günde geldi.
Aynen öyle, bir günde. Colt, Piper, Max. Çok yaşa, sağlıklı yaşa. Evet, Colt, Piper ve Max çıktı arkadaşlar.
Ana Mortis'ten bir sürü çıkmıştı ikinci seride.
Evet ya, ikinci seride Mortis çıkmıştı. Bakalım bu seriden çok çıkan hangi karakter olacak arkadaşlar?
Farklı çıktı da beşinci seride de hep şey çıkmıştı.
Heh.
Neydi o?
Neydi?
Bibi.
Evet. Bakın arkadaşlar, Bull, Frank ve Jackie çıktı.
Bibi hiç çıkmıyordu, şimdi de çıkıyor. Sen de aç.
Ben de açayım mı? Tamam, ben de açayım. Bakalım bakalım bana ne çıkacak. Evet. Sandy, 8-Bit ve Poco çıktı bana arkadaşlar.
Bakayım.
Bakın. Sana ne çıktı? Ems. Bu ne? B ve Leon çıktı arkadaşlar.
Yan çıkmıştı.
Evet, açmaya devam ediyoruz.
Ha.
Neymiş? Bakayım.
Deminki videoda en sonda çıkan şey. Hatırladın mı?
Bakayım. Evet, Dynamike, Jackie ve Mr. P çıktı arkadaşlar.
Bir kere daha çıkmıştı ondan diğer videoda.
Evet, bazı kartlar aynı çıkıyor.
Hatta hepsi.
Hepsi aynı çıkmıyor oğlum. Bazıları aynı çıkıyor. Neden biliyor musun? Bunlar şimdi biz toptan olarak aldık ya, ondan aynı çıkabilir. Normalde kırtasiyeye gittiğin zaman hani bunları tek tek alıyorlar ya.
Farklı farklı oluyor.
Aynen, farklı çıkıyormuş gibi oluyor.
Ama bunları niye biz sipariş ettik? Çünkü kırtasiyeye hiç gelmiyordu.
Evet, kırtasiyede olmadığı için biz bunu internetten sipariş verdik. Bakalım Mr. P, Spike ve Dynamike. Ben de bir paket açayım. Hop, açtım. Bakalım bakalım bakalım.
Ne çıktı? Ha, yine aynısı çıktı.
Sandy, 8-Bit ve Poco. Evet arkadaşlar. Mert'e çıktı? Dynamike, Jackie ve Mr. P çıktı arkadaşlar.
Niyeyse hep bu paketlerde oluyor anne.
Hemen bir tane daha açıyorum.
Kartlar hep bu paketlerde oluyor.
Aynen. Hemen açalım. Hoppa. Bakalım bakalım bakalım. Tick, Rosa ve Mortis çıktı arkadaşlar.
Onu ben açtım.
Mert'e Ems, B ve Leon çıktı arkadaşlar.
Ya yine aynısı çıktı.
Aa, neden aynısı çıktı Mert ya? Ems, B, Leon çıktı. Şöyle ben de açayım.
Anne o saçma ya, böyle atacağım.
Ne yapayım oğlum, tek elle açma.
Oh, anne bak kim çıktı?
Ne oldu? Ne çıktı?
Bak.
Crow, Rico, Bull. Evet.
Crow çıktı.
Crow, efsanevi karakter. Ben bunu niye açamadım?
Neden açamadım?
Bantı yapışmış. Evet, açmaya çalışıyorum ve açıyorum, açtım.
Allah Allah. Allah Allah.
Evet, Dynamike, Jackie ve Mr. P çıktı.
Ya ben de açınca hep bana bu çıkıyor ya. Al şunu ya.
Sana hep aynıları çıkıyor Mert. Lütfen bırakır mısın kartları? Sen açma.
Baksana şuna.
Evet, Ems, B ve Leon çıktı.
Atacağız o üçünü.
<laughs>
Şaka yaptım, atmayacağız.
Aa!
Arkadaşlar bu kartların hiç sonu gelmiyor böyle kutuyla olunca.
He, 1000 tane oluyor.
Colt, Piper, Max.
1000 tane oluyor içinde bildiğin.
Aynen öyle. O kadar çok kart var ki bakın hala bir sürü bir sürü kartımız var.
Orada 360 diye gösteriyor ama.
Aç aç bitmiyor arkadaşlar.
Anne orada üstünde 360 gösteriyor ama 1000 tane var.
Aynen. Aynen. Sanki 1000 tane kart varmış gibi. Leon, Gale, Bo çıktı arkadaşlar. Ben de bir tane daha açayım. Açtım. Ay. Düştü. Hop. Bakalım ne çıkacak. Colt, Piper ve Max çıktı arkadaşlar bana. Ne oldu?
Hiç.
Sıkıldın mı?
Yok sıkılmadım, yoruldum.
Yoruldun mu? O zaman ara verelim istersen.
Aa.
Leon, Gale, Bo çıktı arkadaşlar.
Yo ara vermiyorum. Anne arkasına baksana bu onun.
Neden?
İşte. Çok bak.
Arkaları da çok güzel arkadaşlar. Bakın sanki kartmış gibi. Kartın ön yüzüymüş gibi görünüyor.
Anne.
Evet. Pam, Rosa ve Tara çıktı arkadaşlar. Bakalım. Pam, Rosa, Tara yine aynısı çıktı. Bakalım bakalım. Leon, Gale ve Bo çıktı arkadaşlar. Açmaya son hızla devam ediyoruz. Bakalım bakalım. Dynamike, Jackie, Mr. P. Ne oldu, aynısı mı çıktı Mert? Pam, Rosa, Tara. Yine mi aynısı çıktı sana Mertciğim?
Oh.
Evet, Ems, B ve Leon çıktı arkadaşlar. Sonuna kadar açacak mıyız Mert bunları?
Ha.
Ha?
Ben yapacak bir şey yok.
Ama çok uzun sürer. Genie, Brock ve Frank çıktı.
Bu ikinci seriden daha çok kart var.
Öyle mi?
Evet de şuna bak ya. 1000 tane ondan çıkıyor.
Evet, bakalım.
Aa, Joker.
<laughs> Ems, B ve Leon çıktı arkadaşlar.
Aynısı çıktı.
Pam, Rosa, Tara.
Ya hadi Joker çıksın.
Joker nerede acaba? Çok merak ettim.
Joker yok.
Onu bir görünüyor mu acaba böyle Joker diye?
Hayır. Anne sipariş etsem bile.
Penny, Tick ve Mortis.
Anne sipariş etsem bile o Joker zor çıkıyor.
Öyle mi?
Evet. Yani bütün kartlar oluyor ama.
Joker karakter. Hangi karakter Joker?
Ne?
Vallahi onu ben anlamadım nasıl olduğunu.
Hangi karakter Joker?
Hiçbir karakter değil.
Joker'i bul diyor. Joker'i bul.
İşte Joker'i bulunca ne oluyordu anne?
Orada yazıyor mu?
Mr. P, Spike, Dynamike.
Ne oluyordu anne?
Orada hediye diyor. Kutunun üstünde yazıyor da. Ems, Bibi, El Primo. Hayret, El Primo yok çok fazla bunda bu sefer.
Aa düştü. Aa, Alpimo çıkmış. Hani?
Brock, Rico, Genie,
Hani Alpimo ha bu.
Leon, Gale, Bo, B, Sprout. Aa, ilk defa görüyorum. Sandy, Sprout.
Bakayım. Ha, onu biliyorum. Sen bilmiyorsun. <laughs>
Evet, ben bilmiyorum. Colt, Piper, Max.
Hani düşünsene Joker çıkıyormuş.
Tick, Rosa, Mortis.
Joker çıkınca da çok bir şey olmaz ki, hediyeleri bunlar.
Aynen öyle.
Ne hediyeleri? Ben bisiklet sevmiyorum.
İşte forma, top, bisiklet falan diyor.
Ben forma alırım o zaman. Anne peki gerçek?
Genie, Brock, Frank. Hiç bilmiyorum Mert'cim nasıl oluyor.
Anne peki şey mi? Gerçek adamların forması mı?
Tabii ki.
Ha. Yani böyle ismi yazmayan değil.
Onu bilmiyorum.
Yani gerçek forma.
Kazanırsak görürüz. Leon, Gale, Bo.
Tabii kazanamayız ama. Anne dünyada birisi bir kere bile Joker çıkaramıyor.
Çıkmıştır mutlaka.
Yo anne çıkmamış.
Dynamike, Jackie, Mr. P.
Çıkmamış.
Bilmiyorum oğlum.
Ben biliyorum çıkmamış kimseye.
Ay. Shelly, Pam, Penny. Ems, B, Leon. Evet, hızlı hızlı açıyoruz. Shelly, Pam, Penny. Colt, Piper, Max.
Aa farklı çıktı.
Ne çıktı?
Var.
Tick, Rosa, Mortis.
Bende onlar var ama farklı çıktı bunda.
Shelly, Barley, Jessie.
Değil mi anne?
Evet. Dynamike, Jackie, Mr. P. Evet arkadaşlar, yine bayağı var kartımız hala. Açmaya devam ediyoruz.
Bir aç aç bitmiyor.
Bibi, Carl, Nita.
Anne bak.
Ne? Ne çıktı? Bakayım.
Nani, Nita, Tara.
Nani çıktı.
Nani, Nani o da değişik, evet. Ems, Bibi, El Primo.
Puh, yine aynısı çıktı.
Ems, B, Leon.
Anne yine aynısı çıktı.
Bakayım.
Ha sana da aynısı çıkmış, bana hiç oluyor.
A, Pam, Rosa, Tara.
Ama bu da en çok şey çıkıyor. En çok bu çıkıyor anne. Bak en çok bu.
Bakayım. Aynen evet. Colt, Piper, Max. Ha gayret Mert, az kaldı. Yanımızda da bir yardımcımız var. Bizlere kart açmada yardım ediyor. Leon, Gale ve Bo çıktı. Bakın. Devam ediyoruz.
Ya yine aynısı çıktı anne.
Olsun oğlum, aynı çıksa sorun değil. Sandy, 8-bit, Poco.
Zaten burada bütün kartlar var.
Aynen. Ems, B, Leon.
Ya anne 4. seriye niye şey koymamışlardı ya?
Ney? Ay ters tuttum.
Şey neydi söyleyeyim mi?
B, Sprout, Sandy.
Bibi.
Bibi mi? Ha.
Resmini koyuyorlar ama Bibi yok.
Aynen. Ems, B, Leon. Bu Ems, B, Leon kartı çok var Mert, üçlü.
Ha.
Dynamike, Jackie, Mr. P. Bakayım.
Yine o çıktı.
İşte bakın Ems, B, Leon arkadaşlar. Bu seride, bu kutuda bu üçlü kart çok var. Tick, Rosa, Mortis. Mortis fazla yok hayret.
İlk defa not.
Aynen. Dynamike, Jackie, Mr. P. Bu arada da çöplerimiz bayağı birikti arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Onları nereye atacağız bilmiyorum. Aha!
Çöpe atacağız.
Anne bak. Ne çıktı?
Ne? Dynamike, Jackie, Mr. P.
Hiç çıkmayan çıktı.
Bakayım. Daryl, El Primo, Bo. Poco çıkmış mıydı? Çıktı galiba.
Hayır çıkmadı.
Çıktı ya, ben hatırlıyorum, bana çıktı.
Yok çıkmadı.
Sandy, 8-bit, Poco. Bana çıkmıştı daha önce. Hatırlıyorum ben.
Yok çıkmadı ya.
Evet, yine aynı üçlü. Ems, B, Leon üçlüsü çıktı arkadaşlar.
Aa bu çıktı.
Jesse, Barley, Daryl.
Ya niye El Primo'dan bir tane var?
Ha gayret, az kaldı arkadaşlar kartlarımız. Shelly, Barley, Jesse.
Anne poşetlere bak.
Artık aynı olanı böyle yırtıp atıyor. <laughs> Sandy bu yırtıldı.
Anne niye yırttın?
Yani yırtıldı derken normalde de ayırıyoruz ya, ayrıldı.
Ha şey. Anladım.
B Sprout.
Aa, Primo.
Genie, Brock, Frank, Ems, Bibi, El Primo, Genie, Brock, Frank. Ha gayret, ha gayret, ha gayret.
Aha, Nani.
Hadi az kaldı.
Nani çıktı.
Tara, Nani, Nita,
Ah.
Dynamike, Jackie, Mr. P, Tick, Rosa, Mortis, Dynamike, Jackie, Mr. P. Aynı kart çıktı yine.
Oh, elime yapıştı. Yere düştü.
Evet, Mert'in eline yapıştı arkadaşlar.
Aa, Poco.
Evet, Poco çıktı bir tane daha. Tick, Rosa, Mortis.
Sandy 8 bit Poco.
Ver bakalım.
Sandy 8 bit Poco.
Sandy, 8-bit Poco.
Anne 8 bit değil.
Çok az kaldı. Tamam, 8 bit. Ems, B, Leon. Önüme bir kart daha geldi. Tara, Nani, Nita. Ems, Bibi, El Primo.
Anne burada şu an 10 tane falan var herhalde.
Çok az kaldı.
Yo 20 tane, hatta 30 tane var, 30.
Evet. Çok az kaldı. Ems, B, Leon. Evet. Az kaldı oğlum. B, Sprout, Sandy.
Burada 30 tane var.
Shelly, Pam, Penny. Dynamike, Jackie, Mr. P. 8-bit, 8-bit, Poco, Piper. Bull, Frank, Jackie.
Hadi bitti.
Nerede bitti oğlum? Var ya burada.
Bitiyor ya.
Colt, Spike, Max.
Şu an 20 tane var.
Efsane karakterler çıkıyor arkadaşlar.
Gale, Leon.
Leon, Gale, Bo. Bakalım.
Ama da çok.
Shelly, Barley, Jessie.
Ama az kaldı. Ha, Sprout.
Ha gayret. Evet, hızlanıyoruz. B, Sprout, Sandy. Ems, B, Leon.
Ne çıktığını bilmiyorum.
Evet, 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 evet. Hemen bakıyorum. Dynamike, Jackie, Mr. P. Genie, Brock, Frank. Ha gayret, ha gayret. Hızlı açıyoruz arkadaşlar. Evet, efsane karakter Crow, Carl ve Gale çıktı.
Jackie diyecektim.
Evet. Colt, Piper, Max.
Anne keşke Joker çıksa ya bir kere.
Aa, çıkmıyor demek ki bizde. Dynamike, Jackie, Mr. P.
Ama hiç Joker çıkmaz.
Olsun. Sandy, 8-bit, 8-bit, Poco.
Çünkü 4 tane kart sipariş ettik ya. Ama çıkmadı.
Olsun.
Sen zaten kartlar için alıyorsun. Colt Piper Max. Penny, Tick, Mortis.
Anne.
Colt Piper Max.
Senin demin dediğin çıktı.
Ne çıktı? Colt Piper Max. Aa, aynısı çıktı.
Demiştim ya.
Penny, Tick, Mortis.
Benim çıktı.
Sandy, 8 bit, Poco. Colt Piper Max. Brock, Rocco ama Rico, Genie.
Rocco diyor ya. Niye Rocco diyorum ben?
Az kaldı. Genie, Brock, Frank.
Hadi sonuncusundan Joker çıktı.
Evet, son kartımız açılacak arkadaşlar. Tick, Rosa, Mortis. Tara, Nani, Nita.
Anne bunu
Pam, Rosa, Tara. Evet. Son kartımız açılıyor arkadaşlar. Ne oldu Mert? Çok şaşırdın. Ne oldu?
Joker çıktı.
Hadi.
Vallahi.
Yalancı. Bakayım.
Joker çıktı. Joker. Anne Joker.
Hani?
Anne Joker.
Bakayım. Tamam, göster bakalım.
Joker. Joker.
Gösterir misin lütfen?
Anne Joker.
Evet arkadaşlar.
Bak.
Genie, Brock. Evet. Brock, Frank çıktı arkadaşlar.
Joker çıktı.
Ha, nerede o günler? Keşke çıksaydı.
Ya çıktı ya.
Evet arkadaşlar. Heyecanla son kartımızı açıyoruz. Evet Mert'ciğim.
Ve bir şey çıkmadı.
Evet arkadaşlar, son kartlarımız iki tane kaldı.
Amma da bir sürü var.
Açtım. Dynamike, Jackie, Mr. P ve Daryl, El Primo, Bo çıktı arkadaşlar. Ve böylece onları açmıştık oğlum bir önceki videomuzda.
Anne bir tane daha varmış. Bu. Hayır anne olsun göstermedik.
Tamam, neydi bu mu?
Ha.
Dynamike, Jackie, Mr. P. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün kartlarımız burada. Ve biz bunları henüz ayırmadık, sadece açtık. İşte gördüğünüz gibi bütün kartlarımız burada. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.